Diyarbakır'ın acısını hem kendimiz yaşadık hem de dayanışmayla sağaltmaya çalıştık. dört yüz dokuz yurttaşımız maalesef yedi binada yaşamını yitirdi. Maalesef. Binden fazla yurttaşımız yaralandı. Halen yoğun bakımda olan hemşehrilerimiz var. Yüzlerce ağır hasarlı bina var. Acil yıkılması gereken bina var. Ve yine binlerce yurttaşımız kendi konutlarında kalamıyor Diyarbakır'da. Bu acı hepimizin acısı, Türkiye'nin acısı. Binlerce insanımız bu depremde yaşamını yitirdi. Daha ne kadarı enkaz altında bilmiyoruz. Maraş, Adıyaman, Antakya, İskenderun, Elbistan, Pazarcık, Nurhak gibi kentlerimiz artık yok. İl başkanımızla birlikte, il başkanımızla birlikte, milletvekillerimizle birlikte aynı zamanda Adıyaman'a gittik, Malatya'ya gittik. Oradaki acıları paylaştık. İçimiz yanıyor Diyarbakır'dan. Neye yanıyor? Deprem bu coğrafyanın, bu coğrafyanın kaderi. Bu coğrafyayı değiştiremeyiz. Ama bu kaderi değiştirebilirdik. Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de yirmi yıldır iktidar. yirmi yıldır. İktidara geldiklerinin ilk günlerinde, ilk aylarında Bingöl'de deprem olmuştu. beş altı ay sonra. O depremde Sayın Erdoğan'ın söylediği sözler halen kulağımızda. Halen kulağımızda. Şunu söylemişti. Kırılan fay hattı değil, aynı zamanda ar damarlarımızdır demişti. yirmi yıl sonra, yirmi yıl sonra onların ar damarlarının çatlamadığını gördük. Nasıl vicdansız hale geldiklerini gördük. Nasıl ahlaktan yoksun hale geldiklerini gördük. Nasıl yurttaşlarımıza küfreden, nasıl yurttaşlarımızı aşağılayan bir hale geldiklerini gördük. Nasıl tehdit ettiklerini gördük. Ben de buradan Diyarbakır'dan söylüyorum.
Not edenlere söylüyorum. Defter açanlara söylüyorum. Diyarbakır'ın hafızası sizi unutmayacak. Unutmayacak. Hiçbir biçimde unutmayacak. Biz de sizleri not ettik. Günü geldiğinde hesap soracağız. Ama sizin yaptığınız gibi değil. Adil biçimde hesap soracağız. Siyasi hesabını sandıkta soracağız. Yargısal hesabını adil hale getireceğimiz mahkemelerde soracağız. Buradan söylüyoruz. Yurttaşlarımızı kefensiz gömdünüz, kefensiz. Toplu mezarlara gömdünüz. Kefen bulamadınız. Halen kadınlarımız, kadınlarımız, yurttaşlarımız, insanlarımız gidecek tuvalet bulamıyorlar. Tuvalet. Halen on beşinci gün bugün. Böyle vicdansız hale geldiniz. Sadece, sadece Türkiye'yi bir ranta dönüştürdünüz. Geldiğiniz günleri hatırlıyoruz. Çok iyi hatırlıyoruz. Parmağınızda sadece yüzüğünüz vardı. Yüzüğünüz. Ama şimdi Türkiye'nin her yerinde saraylarınız var. Uçamadığınız kadar uçaklarınız var. Ama yurttaşlarımız iki gün, üç gün boyunca enkazın altında inlediler. Bir görevli görmediler, bir görevli. Ağladılar, sızladılar. İnliye inliye öldüler. Devlet denen organizasyon bugünler için vardır, afet için vardır. Eğitim için vardır, sağlık için vardır. Ne yaptınız? Çürüttünüz. Çürüdünüz. Bu devletin bütün kurumlarını çürüttünüz. Siz de çürüdünüz. Yok ettiniz. Bütün kurumları yok ettiniz. Sadece rantı ve cebinizi düşündünüz. Etrafınıza bir bakın. Kibrinize kimse dolaşamıyor. Sağa sola. Kimse size ulaşamıyor. Kimse. Diyarbakır'dan sesleniyorum. Ne yaptınız? Biz kimden hesap soracağız? İnsanlarımızın burada, Diyarbakır'da ulaşacağı bir seçilmiş siyasetçi yok. Tümüne kayyum atadınız. Tümüne. Kime ulaşacak Diyarbakır'daki yurttaşlarımız? Hangi seçilmiş siyasetçiye ulaşacak?
Tek bir adam, bakın tek bir adam Diyarbakır'da. İmar ona ait, bütçe ona ait, her şey ona ait. Ne oldu? Ne oldu? Diyarbakır'ın dayanışması harekete geçti. Diyarbakır'daki örneğin ve dayanışmanın bütün Türkiye örnek olması lazım. Bütün Türkiye'ye. seksen dört sivil toplum kuruluşunun oluşturduğu Diyarbakır Koruma ve Dayanışma Platformu devletten önce, AFAD'dan önce enkaz başındaydı. Sokakta olan insanlarımızın yanındaydı. Ama göremedik valiyi bir enkazın başında. Göremedik. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, Diyarbakır'dan söylüyorum. Bunun hesabını siyasi olarak soracağız. Siyasi olarak soracağız. Hesap verecekler. Bu yağma düzenine, bu adil olmayan düzene son vereceğiz. Ben buradan, Diyarbakır'dan bir kez daha Diyarbakırlı hemşehrilerime geçmiş olsun diyorum. Yaşamını yitirenlere rahmet diliyorum. Hastanede olanlara acil şifa diliyorum. Örgütümüzle beraber buradaydık. Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız buraya geldiler. Acıyı ortaklaştırmaya çalıştık. Akut dönem bitti depremle ilgili olarak. Ama Diyarbakır'la ilgili olarak bir kriz devam ediyor. Yüzlerce yurttaşımızın oturduğu konutlar oturulmaz halde. Yenilerinin inşa edilmesi gerekiyor. Ama bunun, bakın bunun hemen bugün karar verilerek yapılmaması lazım. Diyarbakır'ın dinamikleriyle, sivil toplumla, örgütlerle danışılarak karar verilerek yapılması lazım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve geleceğin de iktidar partisi olarak buradan söz veriyoruz. Diyarbakır'ın ve bütün bu depremin acısını yaşayanların acısını içimizde hissediyoruz. Ve beraber, hep beraber, ortak akılla, ben yaptım oldu demeden, ortak akılla beraber, beraber Türkiye'yi yeniden, yeniden, yeniden kuracağız.
Ve ikinci yüzyılda, iki bin yirmi üç yılında, ikinci yüzyılda Türkiye'yi yaşanabilir, doğasıyla, çevresiyle yaşanabilir, adaletli, barışçıl bir Türkiye'yi hep beraber yeniden inşa edeceğiz. Bundan kimseye endişesi olmasın. Bir kez daha bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Başsağlığı diliyorum. Dayanışmaya, birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Diyarbakır'daki binaların, çöken binaların, yani sonuçta kolon kesilme ve başka imara aykırılıklar nedeniyle çöktüğünü biliyoruz. Bir avukat olarak söylüyorum. Ha bir insanı silah çekmişsiniz, vurmuşsunuz, öldürmüşsünüz. Ha da bir binadan kolon kesmişsiniz. İkisi arasında bir fark yok. Yani bir kez daha buradan sesleniyorum. Diyarbakır başta olmak üzere hangi binanın kolonu kesilmişse hemen tespit edilmeli bütün Türkiye'de ve derhal o binalar boşaltılmalı ve sorumlularına hesap sorulmalı. Çok kolaylıkla bunlar yapılabilir. Diyarbakır bakımından da söylüyorum, bütün Türkiye bakımından da söylüyorum. Ve bunlar hiçbir biçimde cezasız kalmamalı, hiçbir biçimde. Bizim toplumsal bir barışa ihtiyacımız var, imar barışına değil. Ayrıca bir sözüm de buradan Bülent Arınç'a, kendisi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin maalesef kurulmuş saatli bombası, onların söylemediğini, söylemediğini zamanı gelince söyletmeye çalıştıkları bir siyasal aktör. Türkiye'de seçimler yapılacak ve bu düzeni hep beraber değiştireceğiz. Çok teşekkürler.